Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. yirmi üç yirmi dokuz Mayıs haftası haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan selamlar, sevgiler. Maddi getirisi yüksek olan birçok kariyer fırsatı bu hafta önünüze gelebilir sevgili Başaklar. Kariyer konusunda çeşitli şans ve fırsatlar desteklenmek ve emeklerin karşılığını almak söz konusu olabilir. Evlilik, iş ortaklığı konusunda güçlü adımlar atabilir, hedeflerinize bir adım daha ilerleyebilirsiniz. Hem gelişmenizi sağlayacak hem de maddi getirisi yüksek bir işe dahil olabilirsiniz. Hukuki konularınız varsa veya mahkemelik konularınız varsa geçmişten gelen bu tür konular köklü bir şekilde çözebilirsiniz. Kimileri yarım kalan bir eğitimi tamamlamak için harekete geçebilir. Kimi başaklar danışmanlık alarak geçmişteki sorunlarını çözebilir. Çalışma ortamınızda emeklerin karşılığını alırken sağlığınız için harcamalar yapabilir. E, kimi başaklar da ameliyat olmak için adım atabilir. Hafta sonuna doğru aşk hayatınız veya çocuklarınızla ilgili bir ödeme, kriz çıkabilir. Dikkatli olun. Taşınmak, şehir dışı, evlenmek ve farklı yerlere gitmek, eğitim almak gibi konular gündeminize gelebilir bu hafta. Sevgili Başaklar, bu hafta açık açık düşmanlık yapanları ve restleşmeleri yaşayacağınız krizli bir hafta olabilir sizin için. Ayrıca evliyseniz evliliğiniz içerisinde de hafta başında çıkan problemlere karşı e, daha dikkatli olmanız, benden buraya kadar diyebileceğiniz özel bir dönemeçten e, geçiyor bulabilirsiniz kendinize. Çıkan sorunların başlıca sebebi benim param senin paran kavgaları olabilir. Çalışma hayatınızda maddi anlamda bazı sıkıntıları toparlamaya başladığınız günlerden geçerken hafta ortasında Mars'ın Koç burcuna geçişiyle de birlikte önümüzdeki bir buçuk aylık süreçte hem sağlığınıza hem de olası psikolojik ortaklar yaşamanız muhtemel. İşin içinden çıkamıyorsanız mutlaka yardım almalısınız. Uzak kısa yolculuklar sırasında hafta sonu olası gerginlikler ve özel eşyalarınızı kaybetme riskleriniz bulunuyor. Dikkat, e, trafikte de hız yapmamaya ve aracınız varsa bakımlarını yaptırmaya özen göstermelisiniz. Bu olumsuzluklar e, Merkür Retrosu'ndan kaynaklanıyor.
Ayrıca bu hafta aşk hayatınız çok tutkulu geçecek. Bekarlar ise yeni bir aşka yelken açabilir. Gerçekten takdir etmeniz gereken bir durumu görmemezlikten gelmeyin ve içtenliğinizi gösterin. Negatif düşüncelerden vazgeçin sevgili Başaklar. Kötü yiyeceklerden kaçınarak sağlıklı diyetler yapın, yoga ve egzersiz yaparak gücünüzü artırın. Hedeflerinize ulaşmak için de çok çalışıyor olabilirsiniz. Ancak işler plana göre gitmeyebilir. Bu hafta önemli kararlar almaktan kaçınmak en iyisi olabilir sizin için. Mali durumunuzu iyileştirecek bazı kariyer fırsatları elde etme şansınız da var. Bazı yapıcı çalışmalar yaparak zorlukları aşabilir ve biraz finansal özgürlük elde edebilirsiniz. Her ikisi de hedeflerinizi olumsuz etkileyebileceğinden sabırlı olmalı ve stresi azaltmalısınız. Sıkı çalışmanız başarıya ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Pazartesi ve salı günleri ikili ilişkilerle ilgili konular gündeminize gelebilir. Sözleşmeler, ortaklıklarla ilgili konularda da gelişmeler yaşanabilir. Çarşamba, perşembe, cuma günleri ödemeler, kredi ve sigorta konuları gündeminize gelebilir. Kronik rahatsızlığı olanlar varsa aranızda hassasiyetleriniz oluşabilir. Cumartesi ve pazar günleri eğitim, hukuk, yurt dışı ile bağlantılı konularda da gelişmeler meydana gelebilir sevgili Başaklar. Geçtiğimiz hafta tutulma yaşadık. Size olumlu etkiler verdiğini ve bu etkileri yaşamaya başladığınızı, bu haftada iyicil etkilerinin süreceğini söyleyebilirim. Ancak Merkür'ün retroda olduğunu ve her Merkür retrosunun Başakları hep etkilediğini de unutmayalım. E, kimi Başaklarda Merkür retrosu nedeniyle alerjiler, kiminizde ise Merkür retrosu nedeniyle takıntılı düşünceler artmış olabilir. Kiminiz ise retro nedeniyle kariyerinde sorunlar yaşıyor olabilir. Retro kaynaklı konunuz her neyse bu da ilişkilerinize yansıyor olabilir. Retro kaynaklı olayların size verdiği stresi siz de ilişkilerinize yansıtıyor olabilirsiniz. Ancak retronun geçici olduğunu ve bu enerjinin Haziran'ın ilk haftasına kadar süreceğini hatırlatmak isterim. Kiminiz yurt dışı kaynaklı işler adına ciddi adımlar atabilirsiniz bu hafta.
Sevgili Başaklar, haftaya tekrar dönersek aşk, ilişki ya da ortaklık konularıyla başlayabilirsiniz. Kariyer ve iş hayatınızla maddi kaynaklarınızı da genişletecek şanslar sizi bulabilir. Merkür'ün Boğa burcundaki retronun etkisiyle beş Haziran'da bitecek bu retro. Yurt dışı eğitim, seyahatler, hukuk konularıyla ilgili kararlar alabilirsiniz. Yabancı ya da uzak akrabalarla iletişimleriniz artabilir. Seyahatlerde de dikkatli olmalısınız. Hafta sonunda Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle yirmi üç Haziran'a kadar Venüs Boğa burcunda transitine devam edecek. Yurt dışı seyahat konularında kadınlardan yardım görebilirsiniz. Aşk konusunda yurt dışı bağlantılı bir partner karşınıza çıkabilir. Seyahatlerde yeni biriyle tanışabilirsiniz. Hukukçu ya da akademik kariyer yapan biriyle de tanışma ihtimaliniz var. Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle beş Temmuz'a kadar Mars Koç burcunda ödemeleriniz artabilir. Harcama ve vergileriniz e, para kayıplarına neden olabilir. Bu dönemde maddi kaynaklarınızı değerlendirirken daha akıllıca hareket etmelisiniz. Ayrıca tutku yollu ilişkiler de karşınıza çıkabilir. Bunların dışında sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor sevgili Başaklar. Videomuzu olumlamayla sonlandıralım. Evet. Yeni haftanın bana şans, bolluk, bereket, sağlık ve huzurla gelmesine niyet ediyorum. Yeni haftanın bütün mucizelerini sevgiyle kabul ediyorum. Hayatın tümü bana neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir. Evrenin daim bolluğunu sevgiyle kabul ediyorum ve öyle de oldu. Şükürler olsun. Evet sevgili Başaklar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bunun için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda, Haziran ayı aylık videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.